Bence e, situationship olayını bitirmemiz gerekiyor. iki bin yirmi beşte kalsın ve iki bin yirmi altıya gelmesin.
iki bin yirmi beşte situationship deneyenleri de içeri alsınlar mı be?
Kesinlikle bitirin ve iki bin yirmi altıya lütfen getirmeyin bu boku.
Bu yıl böyle bir şey mi yaşadınız?
Ya ben bıktım yani. Elimize attığımız her adam, her şeyi yapalım ama sevgili olmayalım.
Aa!
E, bıktık yani bundan ya. Neyse bunun adını koyalım abi. Friendzone en azından arkadaş oluyorduk. Tamam abi, arkadaşsak yolumuza bakalımdı. Şimdi ne arkadaşız ne ilişkideyiz, hiçbir şey belli değil.
Şu anda peki e, niyetiniz ne yönde? Bir daha böyle bir şey yaşamamak mı?
Artık açıkça böyle ilk date'te falan soruyorum. Ne bekliyorsun diyorum.
Ne diyorlar? Situationship.
Yok, e, direkt takılmak istiyorum diyor. Ben de okey, ben istemiyorum, bay bay diyorum.
Ha, siz kafadan sormuyor muydunuz eskiden?
Yani ilk buluşmada sormak kezbanlık falan gibi görülüyordu. Ben de sormuyordum.
Peki e, öğrendiğinizde nerede oluyordunuz? Yani ne noktada oluyordu bu? Ya çok ayıp olur diye soramıyorum ama nezaketen de vereceğiz gibi. Sorun efendim, sorun. Niyetiniz ilişki kurmaksa sorun tabii yani. Peki e, bu situationship yaşadığınız zatları nerelerden buldunuz? Nerede oluyor bu ilişkilenmeler?
Yani arkadaşlarımın arkadaşları oluyor. İş ortamında ya da denk geliyorum.
Referanslı.
Evet, ya yüz yüze tanıştığım insanlar.
Dating app'ler falan da değil yani.
Hayır hayır değil.
Eşiniz, dostunuz size it mi öneriyor? Bu çocuk çok iyi ya. Bunun ghost'u çok güçlü.